Zeyno. Hani yavrular? Sen doğurdun mu la? Ha kızım. Hani Zeyno? Hani Zeyno? Bakın kaç tane doğurdu. Ha? Şş. Öldürdüğüm var mı? Ha? Kara kara kotolar. Bir, dur bir. İki. Yat. Yat tamam senin yavruların. Yat bir bakayım ya. Allah Allah, tipe bak ya. Bu ne kadar yavru Zeyno. Şş. Yat bakayım bir ya. Şş. Yat. Yat kafan. Yat. Cihir kotolar. Bunu koto sürmüş. Kaç tane sayamadım ki ya. Durmadı. İki, dört. Neyse.